E, Buca'ya çok güzel bir değer kattık. Burada sizlerin her birinizin emeği çok fazla. Yola çıkarken kafamda oturttuğum her şey yerli yerinde oldu. O yüzden Buca'da hem sürekli göç alıyor hem de üniversite kenti. E, Buca'da yaşayan vatandaşların da aktarılmadığı ya da duymadıkları, bilmedikleri e, şeyleri gelip burada e, deneyimleyip e, anlamaları, bilmeleri için e, kıymetli olduğunu düşünmüştüm. Sizlerin de e, buradaki e, bağışlarıyla, destekleriyle burada e, Buca'mıza e, güzel bir değer kattık. Hepinizin e, emeğine sağlık. Hepinize tek tek teşekkür ederim.
Bu girişimler burada yapılırsa ben bugünkü yaptığımız şeyin çok arkasına takviye olabileceğine inanıyorum. Bu çalışmanızdan dolayı da tebrik ediyorum, kutluyorum.
Burası bir çocuk gibi oldu bizim için. Hani şöyle oluyor, çocuğunuza nasıl bakarsanız biz de buraya o şekilde bakmaya başladık. Bizim ulaşabildiğimiz kişiler bize muhakkak bir şey getirdiler. Eminim ki bundan sonraki süreç çok daha güzelleşecek.
Mübadiller, e, muhacirlerimiz ancak e, kendi eşyalarını ve e, evlerin anahtarlarını getirebildiler.
Hı hı.
Çünkü başka bir şey getirecek durumları yoktu. Yıllarca bu anahtarları tapu niyetine, işte benim evim orada var, tekrar geri döneceğim düşüncesiyle sakladılar.
Bu tekrardan geri gitme umuduyla anahtar yanımızda olsun.
Evet, evet.
Gittiğimizde kapımızı açalım umuduyla belki de yanlarında getirirler.
Aynen öyle. Ve bu şekilde size kadar size teslim ediyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Balkanlarımızın anahtarı sizde artık.
Teşekkür ederim.
Bunları gözlemlemek, bu duyarlılığı görmek, hepimizin bu masada gerçekten Buca'ya bir emeği, faydası, sevgisi, aşkı, duyarlılığı birçok şeyi dokunmuş olmakla beraber bizler elimizde başka birçok bilgi, belge, kaynak, bunları daha sunmak istiyoruz. Yavaş yavaş da getiriyoruz. Kent kimliği adına, kent kültürü adına çok önemli bir çalışma.
Yıllarca emek emek biriktirdiği ürünleri böyle faydalı bir sergide sergileyebilme fırsatını da bulmuş olduk. Ekip de çok güzel her şeyi organize etti. Sağ olsun hep birlikte çalıştık zaten. Ortaya da böyle güzel bir şey çıktı. Emeği geçen herkese teşekkür ederim.
Sevgili başkanım, bizleri bugün buraya toplamanızın amacının kent belleğini tekrar gündeme getirip Buca'yı, Bucalılığı, Buca ruhunu insanlara aktarabilmenin kaynağı olarak e, kabul ettik biz bunu. Geçmişi olmayanın geleceği olmaz ilkesine dayanarak bu güzel kent belleğini Buca'mıza kazandırdığınız için size Bucalılar adına şükranlarımızı sunuyoruz. Ellerinde Buca ile ilgili eskiden kalma Es abinin getirdiği gibi değerli malzemesi olan Bucalılara, Bucalılardan ricam ellerindeki malzemeleri buraya getirsinler ve bizlere onların onların hikayelerini hatırlatma şansına kavuşmamıza sebep olsunlar. Teşekkür ediyoruz bir daha başkanım. Çok sağ olun.
İlk olarak girdiğinizde duvarlarda Buca'nın ilk oluşumu ve kırılma noktalarının tarihini görebilirsiniz. Objelerimiz de ilk olarak belediyede kullanılan objeler aslında. Yazı İşleri Müdürlüğümüzün ilk posta sayacı, işte o dönemde daha asfalt çalışmaları yapılmıyorken e, yollarda alınan e, Fen İşleri Müdürlüğü'nün kullandığı Mira ve Nivo'lar var.
Çok eski. Bunu e, rahmetli Vali Rami Bey oğlu Alparslan amca var bizim. O Alparslan amcanın babama hediyesi.
Belki de bu canlı televizyonu.
Olabilir başkanım.
Ne güzel.
Başkanım, e, bunu Işılay Hanım ilk belediye başkanı olduğu zaman o bölgedeki insanların ve o çocukların ikinci gaz lambası olmadığı için okuma şeyleri yok. Ders yapma şeyleri yok. Başkanımız ilk başkan olduğu zaman bunlardan yaptırıyor. Her eve çocuklar, sadece çocuklar okusun diye bin dokuz yüz yetmiş altı.
Ne kadar kıymetli bir davranış yani. Çocukların okuyabilmeleri, ders çalışabilmeleri için o zamanki şartlardaki çözüm bu.
Bunlar hatıralarımız. Evimizde herkes göremiyordu. Ben herkesin görmesini istedim. Şimdiki çocukların, gençlerin, kuşakların.
Bir aktarım olur.
Evet.
Ge- gelecek nesillerde e, görmüş olurlar, bilmiş olurlar. Hem e, mübadeleyi öğrenirler hem de o dönemde e, nasıl oyuncaklar vardı ya da e, eldivenler vardı. Onlar da aktarılmış olur. Salih amca emeğine sağlık. O, o kadar güzel şeyler ki bunlar çok kıymetli. Burada e, Bucalı vatandaşlarımız gelip burada bakacaklar. Onlar görecekler. Bir aktarım olacak. Yılların kunduracısı Salih amcam.
Evet.
Buca'nın simgesi.
Yansıması olarak değerlendirilebilir. Bu genel çerçevede İzmir'e yerleşen İngiliz, Fransız, Hollandalı, İtalyan ve diğer Levanten aileler özellikle Buca'da ortak bir yaşam ve kültür alanı oluşturmuştur.